Merhaba arkadaşlar. Bugün kolay çarpım tablosu ezberleme videomuza hoş geldiniz. Birlerle başlayalım. 1 kere 1, 1. 1 kere 2, 2. 1 kere 3, 3. 1 kere 4, 4. 1 kere 5, 5. 1 kere 6, 6. 1 kere 7, 7. 1 kere 8, 8. 1 kere 9, 9. 1 kere 10, 10. İkilere geçelim. 2 kere 1, 2. 2 kere 2, 4. 2 kere 3, 6. 2 kere 4, 8. 2 kere 5, 10. 2 kere 6, 12. 2 kere 7, 14. 2 kere 8, 16. 2 kere 9, 18. 2 kere 10, 20. 3 kere 1, 3. 3 kere 2, 6. 3 kere 3, 9. 3 kere 4, 12. 3 kere 5, 15. 3 kere 6, 18. 3 kere 7, 21. 3 kere 8, 24. 3 kere 9, 27. 3 kere 10, 30. Dörtlere geçelim. 4 kere 1, 4. 4 kere 2, 8. 4 kere 3, 12. 4 kere 4, 16. 4 kere 5, 20. 4 kere 6, 24. 4 kere 7, 28. 4 kere 8, 32. 4 kere 9, 36. 4 kere 10, 40. 5 kere 1, 5. 5 kere 2, 10. 5 kere 3, 15. 5 kere 4, 20. 5 kere 5, 25. 5 kere 6, 30. 5 kere 7, 35. 5 kere 8, 40. 5 kere 9, 45. 5 kere 10, 50. Altılara geçelim. 6 kere 1, 6. 6 kere 2, 12. 6 kere 3, 18. 6 kere 4, 24. 6 kere 5, 30. 6 kere 6, 36. 6 kere 7, 42. 6 kere 8, 48. 6 kere 9, 54. 6 kere 10, 60. 7'lere geçelim. 7 kere 1, 7. 7 kere 2, 14. 7 kere 3, 21. 7 kere 4, 28. 7 kere 5, 35. 7 kere 6, 42. 7 kere 7, 49. 7 kere 8, 56. 7 kere 9, 63. 7 kere 10, 70. 8'lere geçelim. 8 kere 1, 8. 8 kere 2, 16. 8 kere 3, 24. 8 kere 4, 32. 8 kere 5, 40. 8 kere 6, 48. 8 kere 7, 56. 8 kere 8, 64. 8 kere 9, 72. 8 kere 10, 80.
9'lara geçelim. 9 kere 1, 9. 9 kere 2, 18. 9 kere 3, 27. 9 kere 4, 36. 9 kere 5, 45. 9 kere 6, 54. 9 kere 7, 63. 9 kere 8, 72. 9 kere 9, 81. 9 kere 10, 90. Onlara geçelim. 10 kere 1, 10. 10 kere 2, 20. 10 kere 3, 30. 10 kere 4, 40. 10 kere 5, 50. 10 kere 6, 60. 10 kere 7, 70. 10 kere 8, 80. 10 kere 9, 90. 10 kere 10, 100. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.